Merhaba arkadaşlar, yirmi üç Kasım Perşembe iddaa tahminleri, banko, iddaa analiz ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik kasa kupon için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat yirmi üçte Şili'de Palestino ile Everton karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Palestino oynadığı en son karşılaşmada bir birlik skorla Nublense ile berabere kalmıştı. Colo Colo'yu bir sıfır yenmiş, Cobresal'a iki bir kaybetmişti. Espanyol'u iki bir yenmiş, Huachipato ile deplasmanda iki iki berabere kalmıştı. Everton'ın form durumuna baktığımızda Unido ile bir bir berabere kalmış. Şili iki bir, Magallanes'i dört bir yenmişti. Huachipato'yu iki bir, Nublense ise bir sıfır mağlup olmuştu Everton. Palestino ile Everton arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu ev iki buçuk alt. Brezilya Serie A'da saat sıfır sıfırda Cruzeiro ile Vasco karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Cruzeiro oynadığı en son karşılaşmada bir sıfır Coritiba'ya mağlup olmuştu. Internacional'a iki bir, Sao Paulo'ya da bir sıfır kaybetmişti. Bahia'ya üç sıfır, Atletico M G ise bir sıfır yenmişti. Vasco'nun form durumuna baktığımızda Amerika M G'yi iki bir, Botafogo'yu bir sıfır, Cuiaba'yı iki sıfır yenmiş. Goiás'ta bir bir berabere kalıp Internacional'la iki bir mağlup olmuştu Vasco. Cruzeiro ile Vasco arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim ilk yarı bir buçuk alt. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni günlük sağlam yayınlarımızda görüşmek üzere.
futbol ve bahis iddaa taktikleri
Hoşça